Ben anma alanına alınmadım ya. Var mı öyle bir dünya? Sevgili dünya, elinize emeğinize sağlık. Yapabileceğiniz başka bir şey var mı? Bizim ömrümüz yok oldu. Şehrimiz yok oldu. Hayatımız yok oldu. Umutlarımız yok oldu. Yapabileceğiniz başka bir şey var mı? Ben bugün anma alanına alınmadım. Ben 35 yıllık bu ülkeye vergi ödeyen esnafım. Ben bu alana alınmadım. Sevgili dostlar, bugün anma yapıldı ya. Sevgili güzel insanlar, güzel makyaj yollar yapıldı ya. Biz çamur içinde yaşıyoruz. Biz her gün toz pislik içinde yaşıyoruz. Bizim sağlığımızı düşünen bir ülke yok. Ben bu ülkeye vergi ödemişim. Sağlığımı da düşünmek zorunda. Geleceğimi de düşünmek zorunda. Ben bu anma alanına alınmadım. Herhalde teröristim. Çok doluyum. Ben 2 saattir eski işletmemin toprağı üzerinde ağlıyorum. Burası bu kadarmış. Bu ülkenin istikrarı buymuş. Ama ben anma alanına alınmadım. Yollar kapalıydı. Biz acımızı bile sağlıklı yaşayamıyoruz.